Boşanmış insanlar, bardağı taşıran son damla neydi? Ki alkollü araç kullanma, birden fazla tekrarlama ve bir ayrılıktan sonra işleri yoluna koymaya karar verdik dışarı. Araba almak için arkadaşımı şehir dışına çıkarmak zorunda kaldım ve kocama bunu yapacağımı söyledim. 6 civarında evde ol. Erken gelip ona sürpriz yapacağım için çok heyecanlıydım. Benim gibi saat 5'te bloğumuzu geri çevirdiğinde arabasının bloktan aşağıya doğru geldiğini fark ettim. Durduruldu bir eve erken gelip çöp kutusuna bir şey attı. Bir an bekledim ta ki garaja girene kadar, sonra da çöp konteynerına doğru sürdü. Bir biraydı fırlatabilir mi? Bütün bunlardan sonra içki içip çocuklarımızla birlikte araba kullanıyordu. İçeri girdi ve onu hemen dışarı attı. Lanet etmek. Bu bana polislerin bariz bir şekilde kenara çektikleri bir bölümü hatırlattı sarhoş sürücü. Adam sarhoş bir şekilde arabadan iniyor. Bir sonraki göreceğiniz şey bir 8 ya da 9'dan büyük olmayan küçük çocuk ağlayarak arabadan indi ve o kadar korktu ki rahatlayarak polise sarıldı. Çöpü çıkardığın için çok iyisin, bu çok büyük bir şey yapılacak bayağı şey, içki içmek ve çocuklarla araba kullanmak. Merdivenlerden o kadar sert itildim ki kollarımda yukarı ve aşağı kıymıklar oluştu kendimi tahta rayların üzerinde yakalamaya çalışmaktan. Birden fazla kırık kaburga zaman. Okul için yeni aldığım dizüstü bilgisayarım kaldırımda parçalandı. Kurmak kulübedeki alet kemerinde çatlak var. Hepsi yaklaşık 48 saat içinde düzenleme için teşekkürler nazik yorum ve mesajlar arkadaşlar. Sanırım ayrıldıktan sonra bunu da ekleyeceğim, çok geçmeden kendisi de uyuşturucu bağımlısı olan yeni bir kız arkadaş edindi ve kızına göre kesinlikle saçmalık. Kendisini aldatırken yakaladı, diğer kadını gördükten sonra yatağında eve dönmesini bekledi. O sakız vardı ve onu vurdu. Ama sadece elinden geçti, bu yüzden gerçekten dersini alıp almadığını merak ediyorum. Eğer bu bardağı taşıran son damla olduysa, ilişkinin geri kalanı nasıldı? Ben tüm bunları yaşadığın için çok üzgünüm. Ben değil ama en iyi arkadaşlarımdan biri boşandı. Belli ki mutsuzlardı bir süreliğine, bu yüzden tam bir sürpriz değildi. Ona tam olarak bunu sordum sorusuna şu cevabı verdi, birkaç erkek iş arkadaşıyla birlikte dışarıdaydı. Onları sikip sikmediğini merak etmeye başladı. Sonra fark ettim ki bunu bile yapmamışım, eğer öyleyse umrunda değil. İşte o zaman anladım. İçin kesinlikle hiçbir şey hissetmedim artık onu, diğer adamlarla sikişme ihtimali bile ne incitiyor, ne de üzüyordu ben, sanırım bu buradaki diğer hikayelerin çoğundan farklı. Kimse yoktu onu harekete geçmeye sevk eden büyük patlama anı, taciz, tehdit veya ihanet. Artık onun için bir şey ifade etmediğinin farkına varmıştı. Eski sevgilimle bu noktaya geldim. Yıllarca bunu yürütmeye çalıştım ve ne zaman aldatmasına dair hiçbir şey hissetmedim, sadece başka bir gün, pişmanlık duymadan yürüdüm, ne yani hiç.
Neredeyse tahliye edilmemize yol açacak kötü bir mali karar verdik. O yaptı, çözene kadar bana söyleme. Ancak konuyu kendisiyle görüştü. İş yerindeki insanlar. Ayrıca aşırı öfke sorunları vardı ve çok içiyordu. Son 7 yaşındaki çocuğumun bana artık onun yanında güvende hissetmediğini ve bana ne kadar kötü davrandığı için ona iyi davranmak istiyorum. Bunu bıraktığına sevindim. Annem kaldı. Ölüm, intihar ya da boşanma arasında karar vermekte zorlanırken, daha sonra ortada krizimden sonra, istismarcı ebeveynlerinin tekrar bizimle yaşayıp yaşamayacağını sordular, çünkü onları zaten bir kez korumuştuk ve her şey çok iyi gitti. Klik birdenbire artık umurumda olmadı. Elbette dedi ve bir yer aramaya başladı yaşamak. Bunu başardığına ve hayatta kaldığına sevindim. Evlilik terapisinin ikinci turunda, terapist ona, ne güzel karınla yapabileceğin bir şey var mı? O kıvılcımı patlatmama yardım edebilir, diye yanıtladı. Durango'nun fişini takın ve tekne römorkunun kablolarını yeniden bağlayın. 40 yıl sonra evlilik, tam o anda karar verdim ve hala birkaç yılım kaldığına karar verdim. Yaşayacaktım ve onları yaşayacaktım, o olmadan. Bir koca istiyormuş gibi görünüyor. Hayallerinin peşinden gitmesine destek olmak için yıllarca durmadan çalıştım. Hem bizim hem de onun hayatını destekleyen sadece benim gelirimden kaynaklanan maddi sıkıntı, A kurma ve B üzerimizde büyük bir stres yarattı ve ikimiz de bunların hepsini halletmedik çok iyi. Ama birlikte bir hedefe doğru ilerliyorduk ve o üzerinde çalıştığı işe indiğinde işler daha iyiye gidecekti. Nihayet o zaman hayalindeki işi buldu ve birdenbire işimiz bitti. Onun seçimi. Çok daha fazlası bundan daha karmaşık ama benim için işin duygusal özü bu. O yaptı beni sev. Bunu biliyorum ama sonuçta derinlerde bir yerde onun olup olmadığından hala emin değilim. Beni hedefleri için bir destek yapısı olarak ya da onun gerçek bir parçası olup olmadığımı sevdi bırakmak, yerine koymaktan daha kolay hale gelince terk etti yaşam planı iş. Sanırım sana cevabını verdi. Evliliğinde asla mutlu olamamak için istifa ettiğini öğrenince, kelimeler ve durumunu iyileştirmeye çalışmak için terapiye gitmek istemediğini ilişki. Çünkü önemli değil, dedi. Sonra hepsi ardından pasif saldırganlık, duvar örme ve sessiz muamele. Gittim kendim için terapi aldım ve ne istediğimi anladım. İstediğim ortaya çıktı defolup gitmek için. Seni hissediyorum. 4 yıllık terapiden sonra, sadece ben, isteksiz olduğunu itiraf etti terapiye kendisi gitmek çok yorucuydu. Dediği anda ona boşanma zamanının geldiğini söyledim.
Ne yaparsam yapayım, nasıl yaparsam yapayım her zaman yaptığım her şeyde hata bulurdu. Başardı. Her zamanki gibi bu gece yine öfkeye kapıldı ve bana bağırdı. O kadar önemsiz bir şey hakkındaki beynimdeki ışık anahtarı kapandı açıktan kapalıya. Daha önce hiç siktir et fonum olmadı ama o belirli zamanda, başka bir projesi için ayırdığı ikramiyem hala ortadaydı banka hesabım, böylece kaçabilirim. Verdiğim en iyi karar. Ben 15 yaşımdan beri birlikteydik, o ise 18. 2022 yılında 25 yıllık evliyiz. O noktaya gelindiğinde yıllardır giderek daha fazla öfkeleniyordu. O sürekli bana bağırdı. Hiçbir şeyi doğru yapamadım ve sürekli temkinli davranmak. Evimizin tam anlamıyla etrafımızda yıkılmasına izin verdi ve bana yardım edecek hiçbir şey yapmayı reddetti. Herhangi bir şeyle. Yaptığı tek şey tutmaktı iş. Bazen bir işte çalıştım, iki ve geri kalan her şeyi yaptım. O devasa bir adamdı istifçide. Her iki çocuğumuz da mezun olur olmaz evden ayrıldı çünkü oradan nefret ediyorlardı. 23.06.22 tarihinde beni kuzenim için terk etti. Ben idim işteydi ve gideceğini bilmiyordu. Her şey için beni suçladı. Temel olarak son 30 yılda her sorunu ayağıma serdi. Başvuruda bulundum ve ödedim boşanmamız için. Şu anda mahkemelerde bekliyor. Şans eseri her şey yakında bitecek, yakında kavuşacağınız için tebrikler özgürlük. Umarım bundan sonra her anınız eğlenceli ve huzur dolu olur. Evliliğimiz ikimiz için de berbattı. Birçok düğüne gittik son birkaç yıldır danışmanlar. Bir danışma oturumu sırasında danışman bazı çiftlerin boşanmasının daha iyi olduğunu söyledi. Oldu bir özel olarak bizimle ilgili olmayan hazırlıksız bir yorum ama benim için bu bir aydınlanma. Eve giderken her şeyin bittiğini fark ettim. Yaklaşık 4 hafta ayrıldım daha sonra ve o zamandan beri tek pişmanlığım yıllar önce ayrılmamış olmamdır. Bunun abartılı bir açıklama olduğunu düşünmüyorum, danışman bunun olmayacağını biliyordu, sizin için çalışıyordu ve kimin kavrama yeteneğine sahip olduğunu görmek için bir ipucu veriyordu tavsiye. Yaptın, aferin. Bir gece başka bir tartışma daha yaptıktan sonra yüzünü bana fırlattı. Boşanmak için çığlık atarak ikinci kez evden çıktı. O gece, aylardır yaşadığım en iyi gece uykusunu aldım. Evlilik danışmanımızı aradık ve ertesi sabah terapistin fikirlerini almak için, her iki konuşmada 5 dakikadan kısa sürdü ve her biri bittiğini söyledi. Ben gittiğimde şok oldu, ona evrakları ikram etti, yerde gülerek yuvarlanıyor omuz silkmek. Sorulduğunda kağıtları ona sunduğunda şok olma cüretkarlığı boşanmak istedi ve yüzüğünü attı.
Eski sevgilim o kadar narsistti ki benim sıkıntılı olduğumu fark etmedi bile. O bütün gün futbol kulübündeydim, eve gelip çantasını bıraktım, ben de elbiselerini yıkayabildi, sonra geri döndü. Eve geldiğinde ağlıyordum, bunu yaptım ve bana nedenini sorma zahmetine bile girmedi, birinin acılarını anlatıyordu, düşük. Kendimi ve çocuklarımı toplayıp birkaç kez hastaneye yürüdüm. O gittiğinde bloklar ötedeydi. Bir sonraki eve geldiğimizi fark etmedi bile ertesi gün, önceki gece sarhoş olduktan sonra hala kanepede uyuyordu. Ben uyurken onu yalnız bırakmak için babamla anlaşmalar yaptık. Bu çok kötü, bunu yaşadığın için üzgünüm. Bir cumartesi günü kocama şöyle dedim, kızımızı okula götürmeliyiz. Hayvanat bahçesi. Çok güzel bir gün. Cevabı şu oldu, bütün hafta çalışıyorum. Öyle hissetmiyorum, ben de bütün hafta çalıştım. Onu alıp bırakan da bendim. Onu her gün kreşte bırakıyor. Temelde boşanmadan önce bekar bir anneydim. Kızımla ilgili her şeyi tek başıma yaptım. Ben de düşündüm ki, eğer ben olacaksam bekar bir anne. Üzerime oturan işe yaramaz yumru olmadan idare edeceğim kanepe. En iyi karar. Durmadan. Seninle gurur duyuyorum. Kocamla az önce bu konuşmayı yaptım. Bitirdim tek taraflı bir ilişki yaşamak. Hepsini yapmaktan mutluyum ama çok olacak, o bana yük olmadan daha kolay. Kocam benim onayımla bir yıl yurt dışında çalıştı ama 6 aylık bir sözleşme daha kabul ettim, desteğimi teklif ettim ama bunun böyle olduğunu söyledim. Son sözleşme uzatması ve tamamlandığında onun gelmesini bekliyordum ev. Ona bir iş bulabilmesi için ülkenin herhangi bir yerine taşınacağımı söyledim. Karşılaştırılabilir iş. Planlandığı gibi ayrıldı ve sonra 199 gün boyunca benimle konuşmadı. Önceki zamanların aksine arama yok, e-posta yok. Sonunda bunu yaptığında benimle iletişime geçtiğinde hiçbir sorun yokmuş gibi davrandı. Açıkça belirlemiştim, o zamana kadar her şey bitmişti ama hareketindeki duyarsızlık şaşırtıcı. Ama her şey yolunda, ikinci kocam çok daha iyi. 5 yıl evli kaldı. Son 2-5'te fiziksel tacizde bulundu. Tuttum kendimi suçluyorum, daha iyi olmaya çalışıyorum, keşke ben yapmasaydım o yapmazdı bu. Daha iyi olacağım ve bu geçecek. Dün gece oldu, 4 yaşındayım, çocuk beni korumaya çalıştı ve onun peşinden gitti. Üzerime bir şey geldi, ben kırmızıyı gördüm, kıçını tekmeledim ve ertesi sabah boşanma davası açtım. İçinde geçmişe bakınca, bana fiziksel ya da fiziksel tacizde bulunduğu günün ertesi sabah dava açmalıydım. Aksi takdirde ilk kez. Ve bu, oradaki diğer herkese tavsiyemdir. Senin istismarcı eş değişmeyecektir. Kayıplarınızı kesin ve mümkün olan en kısa sürede dışarı çıkın olabilmek.
Bağırdı, bana pislik dedi ve telefonu yüzüme kapattı, kelimenin tam anlamıyla, teşekkür ederim, dedi, bana söylediğin için pislik. Tıklayın, ona birkaç yere gittiğimi söylediğimde bazı başarısızlıklar sırasında kendi akıl sağlığı sorunlarımı gidermek için randevular, çift terapisi denemeleri. Dakikalar sonra tekrar aradı ve bana bir not bıraktı. Çok tatlı görünmeye çalıştığı ve ilişkimizin ne kadar özel olduğundan bahsettiği sesli mesaj geçen yıl dönümü, sanki kendisinin belgelenmiş bir versiyonunu istiyormuş gibiydi. Olası yeniden anlatımımı gözden düşürmek için nazik ve sevgi dolu bir koca gibi konuşuyorum önceki telefon görüşmesi sırasındaki olaylar. O zaman onun olduğunu anladım, psikotikti ve ona hiç güvenemezdim, zaten çok büyük sorunlar vardı ama bu, onun göründüğü her zaman için onun amaçlarını ciddi şekilde sorgulamama neden oldu. Bana hoş geldi, çok fazla yoktu. Tanrım, umarım senin için her şey yolundadır.